Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dokuzuncu bab Derbeyan-ı adabı talimi şahab-ı emret. Genç delikanlılara tarikat öğretmenin adabı. Küçük çocukların da tarikat dersi alması demek ki var. Aziz ger şahab emret olsa salik, zuhuratla kabule olsa malik, evinde meşgul olsun olma halik, sakın hiç gelmesin hatme bu salik. Bu olmaz cemiyette gel gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Aziz, aziz evladım yani mürşide tembih ediyor. Ger şahab emret, şahab emret yani sakalı daha çıkmamış genç delikanlılar. Olsa salik, bunlar derviş olsa, zuhuratla kabule olsa malik. Bazı zuhuratlarla, istiharelerle kabul edilmiş olsa, yani bu derse alınsın, tarikat alınsın diye onun manevi taraftan bir işaret gelse, evinde meşgul olsun, olma halik. Sakın hiç gelmesin, hatme bu salik. Bu genç salik evinde meşgul olsun, hatme hacıya gelmesin, yani hatme hacıya gelirse iyi olmaz, büyüklerin arasına karışmasın diyor, seviye. Evet. Ya. Bu olmaz cemiyette gel gidelim, cemali bakemale seyredelim. Bu genç topluluğu yaşlılar arasına girmesi uygun değildir diyor. O kendisi medresede ise medresedeki tabii gençler arasında da biliyorsunuz büyük küçük arasında seviye sınıflar var, farklar var. Bunlar yaş farkından ortaya çıkan bazı şeylerdir. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım ki fitne olmasın. O yüzden işte Sıbyan Mektebi ayrıdır, işte hafızlık yapanların bölümü ayrıdır, Arapça okuyanların bölümü ayrıdır. Bu böyle. Veli bazı civan vardır cihanda ki kalbi ihtiyar her bir nişanda. Ana sen ismi zat ver ol zamanda, şu gönlü haktadır gezmez yabanda. Bu caizdir anı al gel gidelim, cemali ve kemalet seyredelim.
Veli velakin bazı civan, bazı gençler var ki cihanda, alemde öyle gençler var ki kalbi ki kalbi ihtiyar her bir nişanda. Onun kalbi her hususta ihtiyar insan gibidir. Dünyaya meyli yoktur. Altın mağazasına girse kalbi değişmez. Hanları, hamamları onları görse kalbi kıpırdamaz. Böylesi diyor, böyle gençler, böyle kalbi dünyayla alakalı olmayanlar ne kendini ne başkasını ifsat etmez. Ana sen ismi zat ver ol zamanda, çünkü gönlü haktadır gezmez yabanda. Sen bu vasıfta olan gence ismi zat, yani Allah isminin Allah Allah dersini ver. O çünkü gençtir ama gönlü Mevla'dadır. Mevla'dan gayri yerlerde gönlü gezmez. Bu caizdir, ana al gel gidelim cemali ba kemali. Bu tarikat, bu kişiyi böyle gençlere diyor tarikata almak caizdir. Evet. Yine adab-ı eslafı gözet can. Peder ya ammisiyle gelse yaran, o dem caiz olur al hatme canan. Velisi yok ise olmaz bu şayan. Yine mürşit bir rakka gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Yine adabı eslafı gözet can. Can kardeşim diyor ey Şeyh Efendi, yine geçmişlerin edeplerini gözet. Onlara uy. Peder ya ammisiyle gelse yaran. O sakalsız olan genç çocuk babasıyla veya amcasıyla gelse, mahremiyle yani, o dem caiz olur. Al hatme canan. O zaman onu Hatmi Hoca'ya diğer kalabalık yaşlı ihvanların arasına alman caiz olur. Çünkü o babası veya amcası ona sahip çıkar. Velisi yoksa olmaz bu şayan. Velisi yoksa onu Hatmi Hoca'ya almak münasip olmaz. Tek başına geldiği zaman biri ona bir şey der, öteki ona şuraya gel der, belki ona çık der, öteki otur der. Hem o çocuğun gönlü kırılır, hem yaşlıların nasıl davranacağı belli olmaz. Kimisi bilir, kimisi bilmez, düzgün davranamaz. Mesela çocuklar namaza getiriyorlar. Kimisi kovuyor, kimisi alıyor yanına, kimisi bağırıyor. Ya biraz meseleyi öğrenmek lazım. Velisi yanındaysa onu yanına alsın. Sahip çıkar ona. yedi yaşından büyük çocukları namaza getirebilirsiniz. E küçüğü getirdiğiniz zaman o durmuyor ki, anlamıyor ki. Ve o kendi başına kalmasın diye tek bir çocuk safta olabiliyor. Ön safa değil de arka saflarda, yan saflarda babasının yanında, abisinin yanında tek bir çocuk olabilir. Ama çocuklar iki üç tane olup da safın arasına girince o zaman onlar çocuklar, çocuklarla alakalı bir saf olmuş olur ki bu doğru değil. Bu arkada olması lazım. Yani büyüklerin safından sonra olması lazım. E bu bir ilim gerektiriyor. Kimisi anlıyor, kimisi anlamıyor, bağırıyor, çağırıyor. Ondan sonra çocuk diyor, ben gittim camiye, bana bağırdılar, daha gitmem diyor. E yaptığın işe bak, görüyor musun?
O halde bu çocuklar getirirken işte Hatmi Hoca, hatim zikir halkasına veya camiye getirirken yanında bir büyük olsa iyi olur. Değilse onları yalnız başına camiye veya zikir halkasına getirmek doğru olmuyor. Ters tepki yapıyor. Yine mürşit bilir hakka gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Ama gene de mürşit bilir orada andaki ortamda nasıl uygunsa icabında der ki arkada oturun, biraz uzakta oturun, oradan takip edin, gözlerinizi yumun, tespih çekin, onlara orada bir şey yapabilir dilerse. Aziz çok şab emret var bu aşikane, değil caiz karışmak arifane. Veli salihse lazım sadıkane, kabul etmek ulaşa kamilane. Hemen tehlil bir bakayım, cemali ba kemale seyredelim. Evet. Aziz çok şab emret var aşikane. Nice genç delikanlılar var ki aşık olmuşlar diyor. Allah aşık. Değil caiz karışmak arifane. Bu gençlerin, ariflerin, büyüklerin arasına girmesi, karışması caiz değil. Çünkü fitne, şeytan her yere giriyor biliyorsunuz. Veli salihse lazım sadıkane, kabul etmek ulaşa kamilane. Lakin o genç delikanlı salih ise onu sadıklara yakışır bir şekilde kabul etmek lazım. Ta ki o kimse kamillerin mertebesine ulaşabilsin. Hemen tehlil bir bakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Ona la ilahe illallah dersini ver diyor. Kelime tevhid dersi nefi ispat deniyor. Böylece o da ne olsun? Cenab-ı Hakk'ın cemali, ba kemaline ulaşsın. İşte bu şekilde tembih, tembih, tembih ne demek? Şeriatı muhafaza edelim. Bundan sonra sırada hanımlara olan ders talimine geldi. Ya. Bak Risale-i Kutsiye ne kadar önemli bir eser. Ders nasıl verilir onu bahsetti istihareyle. Onun için tabii önce ehli sünnet olması lazım dedi. Sonra istikameti varsa verilir, istikamet yoksa idare edilir. Ondan sonra genç delikanlılar, çocuk mesela ders almak istiyor, heyecanlı. Onlara aslında daha evvelden Rabbani dersi veriliyor. Kısa bir zikir. Niyeti varsa gerçekten ona göre bakılıyor istiharesiyle beraber. Ders alabilir gençlerden. Sonra bayanlara geliyor sıra. Bayanlar nasıl ders alacak? Ya adam yani fitneciler durmuyor ki. Ne diyor? Bayan ders alacak, işte erkeğe rabıta yapacak. Benim karım diyor erkeğe nasıl bakar diyor. Bak çok yani karısını düşünüyor ya. Televizyona baktırıyorsun ya onu. Televizyondaki adam bakıyor, haberleri dinliyor ya. Sen de haberlerde kadın spikeri dinliyorsun ya. Orada orada yasak yok mu?
Mürşidin yüzü değil mesele, mürşidin nuru, nur, ilahi bir maneviyat bu zata akıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den akıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bakmak, alime bakmak ibadet değil mi? Ana babanın yüzüne bakmak ibadet değil mi? Sen hadis-i şerif okumadın mı? Onun bize nesi lazım? Nur akıyor. Nereden akıyor? Alnından, yüzünden. Kolundan, bacağından değil de işte insanın en güzel yeri yüzüdür. Değil mi? Sonra insan yüzüyle tanınır. Nasıl ayıracaksın? Kim olduğunu nasıl tanıyacaksın? Mecburen yüzüne bakacaksın da. Sonra ruhun erkekliği, dişiliği yok ki. Ruh, ruhtur ya. Allah'tan gelen bir şeydir. Bir nurdur. O yemez içmez. Onun da şehvet yok onda. Nefiste var şehvet. Ruhumuz bedenimize irtibatlandı. Ama bedende şehvet var. O şehvet olmasa dünya hayatını nasıl yapacaksın? İşte o şehveti kontrol edeceksin. Ruh iman yatağıdır. İmanın, ibadetin, maneviyatın kuvvetli olursa nefis eriyor. Bu sefer nefis de nur gibi oluyor. Yani ruhunu kuvvetlendiremezsen bu sefer nefis kuvvetleniyor. Nefis hakim oluyor. Bu sefer ruh da nefis gibi şeytanlaşıyor. İkisinden biri. E şimdi yapacağız? O zaman ruhumuzu kuvvetlendireceğiz. İşte ruhun gıdasını alacağız. O da maneviyat ehlinden maneviyat toplamaktır. Yani. Fosforlu tespih değil mi? Gündüz ışığı topluyor. Karanlığa koyduğun zaman onu kendi kendine parlıyor. İşte bu kalpte böyle. Maneviyatı çekecek, çekecek, çekecek. Dolacak, depolayacak, aküyü dolduracak. Sonra kendisi de artık nur olmaya başlayacak. O nurla bakacak, o nurla tutacak, o nurla konuşacak. Ya. O zaman o nur onu yönlendiriyor. Yesâ beyne eydihim, değil mi? Nurum yesâ beyne eydihim işte ayette. Onlar mahşere çıktığı zaman nuruhum yesâ beyne eydihim ve beymanihim. Nurları önlerinde, sağ taraflarında nurla beraber sanki far gibi, lamba gibi onun yolunu aydınlatıyor. Diğerlerinden nur yok. Daha biz de alın diye bağıracaklar münafıklar, nursuzlar. O zaman irci'u verâküm, arkanıza dönün, dünyaya dönün. Feltemisun nura, oradan nur arayın. E, dünyaya dönüş var mı da? Yok. Şimdiden o nuru al. Nurun kimde olduğunu da bil. Sünnet seni yaşayan kişide nur vardır. Sünnet yaşamayan adamda nur olmaz. Nur demekten nur olmaz. Nuru yaşayarak elde edecek. Nuru ilahi, ilahi nuru yaşayarak elde edecek. Sünnetleri yaparak, sünnet yapmaktan sonra nur onda olmaz. Her ne kadar güzel görünse de o dünyevi, maddi bir güzelliktir. O bir işe yaramaz. İhtiyarlayınca gider.
Hakiki güzellik ruhun güzelliğidir. O da işte ruhla elde edilir, rabıtayla elde edilir. Hasıl kelam yani ehli bunu böyle tecrübe etmişler. Bu sistem, bu manevi usul böyle geliyor. İstifade etmek isteyen buna tabi olacak. Kafasına göre konuşan güle güle. Felsefeyle uğraşsın, mantıkla uğraşsın, psikolojiyle uğraşsın, neyle uğraşırsa uğraşsın. O netice yok. Bunalımdan başka bir şey bulamaz. Hep inkar, inkar, inkar. İnkardan başka bir şey bulamaz. İnkar etmeye uğraşacağına şeytan işte inkar etti, ne oldu? İtiraz etti, ne oldu? Kovuldu. O yüzden kurcalamayı bırakalım. Çabucak vazifemizi anlayıp, teslim olup makam, derece, maneviyat elde etmeye bakalım. Ya sen Cenab-ı Hak buraya maneviyat elde etmek için gönderdi. Onu kurcala, bunu kurcala, onu soruştur, bunu soruştur. Bilim diyor, her şeyi sorgular, sorgular. Sorgulasan ne olacak? Ne elde edeceksin? Ha, öğrendin filan şey, ne elde ettin? Sana bir sevap verecekler mi orada? Şu taşın içinde kum var, şu betonun içinde kum var, kireç var, bilmem ne var, demir var. Öğrendik. Ne kazandık? Hani bir iş yapacaksan para kazanacaksın. O da dünyada kalacak. E iş yapmayacaksan kuru kuru öğrendin. Sen inşaatçı mısın kardeşim? Bırak onu mühendisine. Her şeyi ehline bırak. Sen ne için yaratıldın? Kendi mesleğinle alakalı şeyi öğrenirsin, ona devam edersin. Başka işlerle ne uğraşıyorsun? Nerede ne var? Öğrenecek, öğrenecek. Bilgisayarda, internette bir sürü kuru kuru fuzuli şeyler. Ya. Ama kendisinin farz, vacip, sünnet, müstahap, mubah, haram, müfsit, mekruh bunlardan haberi yok. Efal-i mükellefin yani sorumlu olduğu fiillerden haberi yok. Ya. Kelime-i şehadeti okuyamıyor. Ya. Kur'an-ı Kerim'den ezber ne kadar? Yok. Sana geldi. Asıl vazifeden geri kalmışız ama lazım olmayan şeylerle meşgulüz. Ve asıl vazife yapanları da tenkit ediyoruz. Ya asıl dayağı yiyecek olan biziz de işte. Cenab-ı Hak gene erteliyor, atıyor, belki tövbe derler. Bak dünyayı virüs sardı değil mi? Etrafımızı kuşattı. Kendinize gelin diyor Cenab-ı Hak. Yoksa kapıları açarım diyor. Bir girerse buraya darmadağın eder bizi. Bak İtalya ne oluyor? Çalkalanıyor. Amerika'ya da vurdu. Ya Suudi Arabistan uçakların uçuşlarını kapattı. Millet şimdi orada havaalanında uçak bekliyor. Umreciler. Ya. Allah-u Teala afattan cümlemizi İslam alemini muhafaza eylesin inşallah. Dürüst, sadık, sadakatli olmayı nasip etsin. En necatü fis sıdkı. Kurtuluş sadakattedir. Doğru dürüst olursak Cenab-ı Hak bizi her beladan kurtarır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbelallah, barakallah.